Hadi bir var yarısı. Niye te giru çi? O ma ruçi diye. Koni yine berriga. İşi ta keki. Yine zor, yine bir de yine şirlesi.
İbi va ne hol gazaren İbi. İbi ko tavani go ama meri gi brindar kir. Gi jekir zaten ta. Hum xêr hatin arkadaşlar. Bu adamlar ne yapıyor?
Koyun kırpıyoruz.
İbi kesme ha. Babu.
İbi bir şaka yaptı İbi.
He?
Bir hana yaptık.
Hana yaptık. Ne?
İşte yarış deme goya bir kili kadın avun.
Ha İbi şaka yaptık lan.
Benim bir parça.
Hur berro gibi ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Canlar. Tedvera ويل هافا. He. Tamam evet devar el kula. Devar el ku. Wa ahu. Mekanı. He. La ibe.
Sana yani.
Şeş. Hayırlı sabahlar Velat Bey. Yine hayırlı.
Kolay gelsin yok mu?
He vallahi. O bazıları diyor ya, diyor çobanlık kolay iştir diyor. Hadi gelin yapın hadi.
Ama benim çend dakika donuyor gibi.
He?
Benim çend dakika donuyor. Benden ilk önce kaç dakika indirmişti?
5 dakika senden önce indirdi. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Betar atadım İslam'ı keveyi bir betar. <laughs> Benera.
Bak bir tanesi bitti. Welat Kiraç evet şu an Serşivan Welat Kiraç evet gördüğünüz gibi şu an koyun kırpıyor.
Yön değiştir.
Hemen geç ha.
Yön değiştir. Tey.
Sersi gölge yok mu gölge? Çobanlık çok zor bir meslek.
Hiç ayağını bağlamadan bunu kırpacağım.
Bak hiç ayağını bağlamadan evet şu an yani dünyada şey ilk. İlk ve son. İbe sen yapma ha babu.
Aman ha sen koyunu kesersin.
Babu. Bu da İbrahim Akbaş. Kendisi gizli fenomendir. İbe zu kadan la ibe bina be barane.
Ha kulağına.
Ma da sevi götür böyle bitirsi. Vay şan nameşe.
Na na tırs ne?
İbe aslında
İşi ben oynama şu an.
Bunu yaşayan bilemez, yaşayan bilir. Aynen garibin çilesi. Aynen Beryan abla, aynen. Garibin çilesi mezarda biter. Aynen öyle.
Ya gülle çalışıyor ya.
Valla diyor şapka kudayna valla. Şapkayı çıkar.
Mugut diyor gülle çalışıyor. Ha ha.
He.
Adam huri ki 10 kilo ki
İyi. Arkadaşlar Gülçin kırpıldı mı? O Gülçin çoktandır kırpılmış ya. He Gülçin. Seftaha
Monkin gibi oldu sıra.
Manken gibi olmuş. Manken.
Jennifer Lopez gibi oldu.
Jennifer. He. Jennifer Lopez.
Hamza böyle.
Henüz abi biz söylemesini de bilemiyoruz.
Jennifer Lopez gibi olmuş.
O ha birisi söylesin hele. Onun, nedir onun ismi?
Jennifer Lopez.
Ha o manken midir? Gülçin ön sıra. He, aynen onu öne aldık. Ona torpil yaptık.
Bir tıraş yaptık. Birazdan başını yıkayacağız.
He tıraş yaptık Gülçin'e. Gülçin'e şey yaptık. Torpil torpil. Manken. Aynen. Polat Alemdar. Manken abi aynen.
Bak 5 dakikada
5 dakika, 5 dakika bile sürmedi ya. 2,5 dakika.
2,5 dakikada.
Pilot pilot. Aa İbrahim'i de görüyorsunuz arkadaşlar. Daha bir saattir bak. Bakın. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Gizli gizli fenomendir ha bu.
Ha, lolo. Şş. İbi dikkat et babam. Fenomen koyun onun yeri farklıdır. Aynen yeri farklıdır tabi.
Bu da bitti hami.
Ha, bu da bitti. Bu yettik.
Yeni bana kadar.
Ha.
Bunda hoş bir şey olur.
Ev.
Fazla olur.
Ha, bunu aslında kışın böyle üstüye atacaksan hiçbir şey giymenize gerek yok.
He.
Sizi sımsıcak tutar. Ya da direkt altınıza serin yatak diye şey yapın.
He bak.
O hani bazıları diyor ya böyle sıcak sıcak yatağında böyle.
O belki yavaş yok.
He.
Yani
He. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Abi böyle hiç yatağa gerek yok. O neydi onun ismi o? Ne ona? İbi biraz götür lan. Bir gel. <laughs> Kurke hake. Arkadaşlar buna kurke hake diyoruz.
Oğlum bir tabr bu yani ki kul kulip gibi.
İbi sen yere terledi babu kubanı. Kubanı. Gizli fenomen bakın kendini göstermiyor. Bu aralar pever var arkadaşlar. Pever biliyor musunuz? Aa, kes. Pever ezdane. Hiç mi? Orada ne gel o? O asıl. Ancak bu gizli fenomeni gösterir ki. <laughs> No. Tüle. İbi bana Amerika tıraşı yap. Arap Rus. Arap Rus tıraşı yap.
Bu rolina rolina davari.
Arkadaşlar bunu Arap Rus tıraşı yap. Ben çocukken bunu yere koyarlardı, üstüne oturduk. Aynen. Tabii hop.
Ben şalvar takım.
Ah. Buradan bir patlama sesi geldi evet arkadaşlar. <laughs> La. Çı bula çı tak ya. Mugo. Ha, dedi. İbi Allah istemez. Araba razına gidiyorum. Hayran. Hayran mugo hayran. Mugo tamam mı da var. Mı da. Sen göster abi. Abi böyle değil. Kurban hayran. Şey olacak abi.
Abi bu değil abi, insan tıraşı değil abi, koyun tıraşıdır.
Tabii ben
Sen kuaförsen ama.
Kuaförük ama biz yani koyun da kırparız. Hiç sıkıntı yok.
Aman ha.
Caiz mi abi?
Bu usturaya benzemiyor. Bunun her yeri ettir ha.
Ya var. Niye baba ma insanın iki de et değil mi?
Şu makine bir kafasına alırsa tamam.
Öyle değil işte. Ustura var hiç. Biz onu ustura kullanıyoruz babu. Ona ne diyeceksin?
Kafaya.
He. Hele kullanıyor.
Kafa hepsi kemiktir.
Kaş, hami kaş meke ku goşt bernakeve.
Hele. İbi ya kamera doğru bir tane doğru getir lo babu kurban. İbi babını sen kes ya babu. Sonra değil mi sen kes.
Haylo haylo. İyi be. İyi be. İyi be.
Ay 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 orçu kiye koncu xaz.
Ya bir var.
Ha var var.
Nereye gider da kızım? Mugo mu kadam?
Mi bu da. Sen mi tülek tülek. Ne gumini ke.
No işte. İşte işte işte.
Ha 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 bre. Hala ha bre ha.
Ha. İyi bitirdi. Aha Welat Kiraç bir tane daha bitirdi arkadaşlar, görüyorsun.
Az kaldı. Ayağı açıldı lan.
Hakikaten mi? Bir şey olmaz o, sen ayağı açıkken de şey kesersin. İbi sen deriyi mi soysan? Sen şey mi ya? Post. Post gibi. Çok çok zor ve güzel bir iş. Aynen zor. Tabii. Zor ama bak. Şimdi mesela koyun kesilebilir, şey olabilir ama tabii bunu ustalık gerektirir yani ya. Bu da bir meslektir yani. Hem. Gibi. Oo. Nala, kahvele ki tevce nala.
Ya ilham.
Eh.
Niye konuştu tabii ya? Sana kaç kişi var?
8. 5 kişi. Ne TikTok'tan yapmışsın? Velat Bey koyun kırpıyor, kolay gelsin. Allah kolaylık versin inşallah. Teşekkür ederim Allah. Velat sana diyor.
Teşekkürler.
Tanıyor musun sen? O garibin çilesi mezarda biter.
Vay. Değerli takipçiler
He. İbe tilda ve mi lan?
Ya pırrında soke meni ko doy roy.
Ha.
He? Ha, wa poş. Ta koji to ba.
Çudu.
Kula to ba.
Yuvan?
Tom tole.
Kulak diye. Aa, budur.
Kulak diye.
Kula maran mı da?
Nala.
He, abi he, abi.
Hani TikTok'ta mı yapmışsın? He? Hakan mı?
Beğeni yapın. Beğeni.
Arkadaşlar beğeni yap. Aha. Bereketli olsun valla cansın.
Sağ olasın.
Eyvallah sen de cansın. Kolaysa başınıza gelsin.
Abi en bas iyi.
Canlar çift.
En bas.
Hemen ata bırak gideyim o kadar.
Benim lan.
Şu ha. Gutiyen basa manyağa bak.
Çar tane birin ya.
Ben namı yok dahme.
Şarabı hayis. Kadiyo.
Sizdeki meslek bizde de var aynı. Sen kuaför müsün kral?
Koyun kuaförü.
Beğeni mi yaptım ben? Arkadaşlar beğenin lütfen yayını beğenmeden geçmeyin.
Bir da bitti hami.
Emeğe saygı, evet bu da bitti vay. Vallahi helal olsun. Aa, bunu görüyorsun. He. Neşedir ha.
Göz mavazalgı.
Millet ara.
Valla toprağın 500 koyun.
Ne var çizgi?
Ha, şey nerede bak? Nerede bak? İbe sen hala bitirmedin babu. Koyun gidiyorsun ha.
İbi de kırpa gel. İbi misin?
İbis. Valla sen de. Velat Bey sen de İbi. Anlatmaya gerek yok görüyorsunuz.
Ha. Ey. Ha.
Ha.
Takane hali gu hali de gu hala sar kime vasalqi. Hatta ha avi hali.
Serşivanlar iş başına aynen. Serşivan Welat Kiraç iş başına. İbi o kurt gibi olmuş. İbi aynen.
İbi aynı kurt gibi.
Kurt adam. Şş.
Ama da abi ciddi gibi bura. Ama hani abi ne da der mexe. Ser pişte bir bura bas. Getir buraya getir. Ayağını bağlama lo.
İki tane bağlı.
Bırak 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 ve. He? Bırak ve bırak.
Ha lo. Lo heri abi pis bir adam.
İyi bak Muhammed pisler piste bir ke bas bas. Valla bas bırak bırak gireyim.
Ama ben olmaz.
Olur olur. Sesini etmiyor zaten hayvana can konu.
Hop hop hop.
Ha. Abi la kırpa. Fiyatı değeri neyse verin toprağa. İbi sen bunu ne yaptı? Amerika tıraşı mı yaptı? Subay tıraşı yapmış bunu.
Arap Rus.
Subay tıraşı yapmış bunu. Bırak arabayı bırak. Ha baba. Amerika tıraşı yaptı.
Bana yanlarını alak üstü kalsın.
Ka.
Şekilli mekilli tıraş edek mi?
Yeti şekilli tıraş.
Aynı zamanda mesleğimiz de kuaförlüktür yani.
Yani candan kuaför.
He, candan kuaför.
Yeri neresi?
Şanlıurfa.
He.
Direkli.
Gülçin! Gülçin! Gülçin nereye gitmiş? Gülçin
Hey lo. Hop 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 hop.
Hop hop.
Hop ya hayvan ya hayvan hop. Bekle bitsin o. Bitti zaten.
He bese dedim gariban.
Ya ha. Hadi kala bra harbe.
Hop hop. Cemşit. Hop hop.
Yavaş değne Cemşit. Cemşitler koyunlar kırpıyorlar. Cemşit ser pişti bir ke bese.
Nasıl edi? Nasıl edi? Hop hop.
Selam aleyküm. Aleykümselam. Bazı konuşmalarını anlıyorum Berat. Yok ben Şanlıurfa Helvan'dayım abi.
İbi bir tane daha kırpacak ya Hami. Ko. İşte go savat guçe.
Çima Ferhat? Lona bırak rindalo. Wa nora xo pis ne ye? He? Raz ver kirme ayda kurban ayda kurbana bunu şey yapacağım.
Ala goş olmuş.
Ala goş ki akı.
Gömse çara.
Alo. Haylo abi. Hepsi. Ne bizim? Ala goş ki.
He ala goş gelmiş.
Dago tula.
Ben
Valla mastar pişte tane bir.
Aleyhisselam.
Kek. Mugo.
Gülçin rinde rinde.
Neyse.
Abi bu bizim kırpma şeyler bu işe bir işe yaramıyor.
Tedviye la وين هذا.
Ya vay ha İbi hiçbir işe yaramıyor zaten.
Bunun yünü ne kadar pis ya.
Lo, haylo. Bilmiyorum, anlamadım. Bak burada bir tane oğlak yatıyor. Abi yayını beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Welat berxekî toxum ji min re berde ha. Tamam kekî. Burayı zon be ama ne?
Lebra ala goş ki.
Alagoş ki kırpılmıyor abi. Bu biraz zor. Yöne yapışmış.
Ha yeni yapmış.
Hani onu şey yap.
Davını çıkarmayayım mı? He? İyi. Davı kalsın mı? İyi.
Ben benim yaptı. O ne? Ben beğenimi yaptım. He sen beğenini yaptın tamam. Diğer arkadaşlar da beğense çok güzel olacak. Saygı ve sevgilerle.
Aynen. Buradan 81 ile 91 ile selam olsun.
Ne? Ka Ferhat?
Yüreği güzel insanlara. Bir boş geçmeyin lütfen.
Evet. Bir beğeni almayı bir beğeninizi almayı unut.
Memnun abi.
<clears throat> Şanlıurfa mısın? Aynen ha. Burada da biri yapıyoruz. Koyunları sağıyoruz orada. Hadi be, hadi be. Bak adam kuaför şeysidir. Adam kuafördür. Erkek kuaför salonu var adamın. Adamın erkek kuaför salonu var, sen hala onu kırpıyorsun keki ya. He? Abi bu adam kuaför işi yapıyor ha. Kuaför işletiyor. Abi bu diğeri de kaşı 10 senelik çobandır, daha bir koyunu kırpamıyor. Na kubani.
Kubani, acele etme. Hoş bir şey olsun, temiz bir şey olsun.
Gülçin'i kırptık. Arkadaşlar sizden ricam bir beğeninizi alsak çok iyi olacak. Hadi canlar haydi.
Çifte çift bol bol.
Bura Ferhat Çumali.
Meka pita pit.
Aynı bavukuye.
Tera gerek her tinabriye. Haber her tişt dike.
Vallahi saymadık hiç arkadaşlar. Hiç saymadık. Hani sayma götürmedik. <laughs> Hadi bu. Bak adam işiniz zormuş. Koyunların sahibi bir iki koyunu satıp size kırpma makinesini alsın. Abi şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Yorumlarda da, video yorumlarında da yapıyorsunuz. Koyun kırpma makinesi. Şu an bu tarihte koyun makineyle kırpılmaz. Niye? Çünkü vakit kalmadığı için, biz biraz geç kaldığımız için onun için makineyle kırmadık. Ha, makine çok hani rut yapıyor, tazi yapıyor ha.
Rut oluyor, rut.
Rut oluyor.
Rut o.
Ya kadın hemen. Ya Hamid biri bir bes Hamid. Ha. Bak işte ne anlayacaksın? Kuaför, erkek kuaför salonu sahibi işte. Gitmiş nereye kırpıyor.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsun.
Bence sen o kırpılan koyunları da kırpacaksın ha.
Ha, onları da yine tekrar kırpacağım.
Abi olmaz ki öyle.
Temiz olsunlar kurbanı. Yakışıklı olsunlar. Valla ne var? Ha Gülçin mi de burada?
Bir valla.
Valla burada.
Gülçin. Gülçin'i de geldi. Gülçin. Eliye bir şey al. Bir şey var mı sende? Baba Gülçin başı odur ha. Gülçin.
Gucci. Başlayalım car soy. Allah razı olsun abi. Ha, keko sigara da sarıyor. Vay vay vay.
Delal hay.
Hammer gidiyor.
Nereye?
Gucci. Hamid bana gel.
O Şakir.
Gucci.
Ya gumar Şakir kanım Şakir. O Şakir.
Gucci. Emeksiz hiçbir şey yok bu alemde. Allah emeğinizi zayi etmesin. Sizleri sevenlerle başlasın. Ben de beğeni yaptım. Teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık beğeni için.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Canlar. Hamid abi gel Ali Vedlo.
Valla.
Hey Ali Veli burada burada tıvet geriye. Geri de sisiyor. Hadi be. Düğü olmuyor.
Gibi şikayet etme kurbanı.
Kubani.
Ay. Yine çirkefleşiyorum. Gibi.
Teşekkür ederim Yıldız Hanım.
Got همه باشی آنیم میره و ایسه گم. Got همه باشی آنیم.
Kuda da zey.
TikTok ya.
Vallahi ne yaptı ki?
Ne?
Ne yaptı?
Yayınlanmış mı?
Ne zaman?
Sabah.
Canlı yayın. İzledik.
Vafa şurada atıp arkamda. Cemaat var ki
Ha ben abi hazır bak ya.
Almanya'ya selam olsun.
Almanya.
Hadi Hamid hadi rala. Bize de Hamid diye. Dene bura dene dene. Ya Hamid ev dene bura.
Yaşlar be.
Dara dara.
Yani zafer rindiş kesir nagma keko. Braja var duvar hava yani.
Her ora töyde jur defa. Rica ederim, her zaman Rusya'dan izlerim. Ve arkadaşlar uzun videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Onlara da bir like atsanız çok iyi olur. Çok sevinirim. Ne biz evde evde. <laughs> İngiltere'den selamlar. Aleykümselam, aleykümselam.
Koyun sağımı yapıyoruz. Ve davi Ahmet mera navayet bra vat vur. Tim bajo davi. On tarafı.
Ha, çadıra şu bakalım.
Arkadaşlar, beğeni yapmayı unutmayın, sizden ricamdır.
Evet, şu yalami.
Kim bizi nereden izliyor? Hamit şu Hamit. Arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum. Allah'a emanetsiniz. En son bir like yapın. Yayını kapatıyorum. Beğenmeyenler bir beğensin.
Beş, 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 beş. Beş.